Burak Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Standoff Multiplayer oynuyoruz. E, yan, e, ve daha çok böyle video gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olabilirsiniz. Ve ta, yanımda Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk Faruk.
Evet arkadaşlar, şimdi iki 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 ve bir versus bir atacağız. Ee, Burak te, Burak Bey teşrif ederse iki versus bir atacağız. İkimiz de silah almayı unuttum. Ana, Taha silah almış. Arkadaşlar ben daha yüksek levellerdeydim. Taha da öyle. Ama işte telefon ve tablet yap yapılmaya gitti. Ay, ay, bu silahlara kaldık yani.
Oo,
Arkadaşlar bakacağız bölüm sonunda kim daha iyi oynamış. Yani işte yapacağız bir şeyler. Evet, gördüm seni. Headshot.
İyi vuruyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar. Burak mesaj attı. Affedersiniz, sizden çok özür diliyorum. Evet, devam. Oha. Neyse, sıkıntı değil ya, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Evet. Ana, görünmez olmuştum. Arkadaşlar bu bildirim sesleri için özür dileriz. Ne yapıyordun orada? Allah lillah aşkına. Arkadaşlar yani bu oyunu siz de oynamak isterseniz yani Play Store'da Standoff yazınca geliyor arkadaşlar. Güzel bir oyun arkadaşlar, oynayabiliyorsunuz. Evet, oyunu elimize alalım şimdi. Başlıyoruz. Kim daha iyi oynadığını yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Gördün mü beni? Ben seni gördüm. Bakma yok ta, bakma yok. Arkadaşlar baktı. Sen de biraz konuş da.
Ne konuşayım oğlum, oyuna odaklandım.
Ha, alacağım beni şimdi. Ben seni izliyorum şimdi. Gözetliyorum. Arkadaşlar bu da bir taktik yani. Ee, oyunun böyle olması bir dezavantaj. Böyle bakabiliyorsunuz mesela. Orada. Yanaş. Kalk. Çat. Olmadı. Mesela gördün mü bizi? Gördün mü ta?
Bakmadım ki.
Bak şimdi. Allah. Ya öl ölmüyor ya. Çık lan ortaya. Çık lan ortaya. Aha otuz otuz kaldık.
<laughs> Sen nereden biliyorsun lan benim otuz olduğumu?
Çünkü ben sana vurdum ve kan çıktı. Kan çıkar bu işten ha. Allahu Ekber.
<laughs>
Kaçma şerefsiz. Ya işte.
Silah pozu.
Aha da vurdum. Oo.
Şimdi ben senden heyecanlıyım.
Ne koydum. Of. Kaç kaç? Ee, üç üç.
Ne bakıyorsun lan? Gördün mü?
Gördün mü beni? Abi bildirimler de bir susmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi çıktım lan ortaya. Gel lan buraya. Ne sastı mı? Çete yazdı eşek ya. Ana dur la dur. Taha beni yeniyordur. Dur. Allah niye ölmedi? <laughs>
Nasıl bir gereksiz sıkıyor.
Gereksiz değil.
Tamam gel.
Evet tabi.
Oğlum ben diğer silahla diğer silahlarımı.
Love, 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 love. <laughs> Arkadaşlar ikimizin de gelişmiş silahları vardı.
Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bir tane sniper'la bir tane şey var. Akrep. Ben böyle oynayamam. Biz nasıl böyle oynayalım?
En başta biz de böyleydik. Daha hor görme.
Ne görüyorum?
Kendine.
Bir insan kendini hor görür mü? Bu chat hep kapanıyor ya.
Sen eşeksin görürsün.
Hep açılıyor bak.
Sus sus sus. Headshot.
Oğlum ben chatte uğraşıyorum.
Chat mayısı boş ver. altı üç arkadaşlar, iyi koydum. otuz canım var. Arkadaşlar size bir göstereyim. Ee, arkadaşlar telefonlar gelirse ondan çekebileceğimi sanmıyorum. Ee, ama yok, ölünce göstereyim. Öyle olur anca arkadaşlar.
Oğlum çık seni öldürüm göster işte.
Öldürebilirsen artık koçum.
Kestim oğlum seni.
Dur.
Öldün mü?
Love. Love. <laughs>
Kim?
Allahu Ekber.
Lan oğlum kafamı sıyırdı. İki tane de
Tak. <laughs>
zoom. On tam nişan aldım, vuracağım.
Bizde ortam böyle koçum.
Adam mükemmel lagı.
Ne lagı? Eskiden lag mı vardı? Bu da böyle soğuk bir espri. Dur, seni görmüştüm, neredesin?
Allah dedim.
Aha da gördüm. Bak beni izliyor da. Oo, level atladım.
Allah o e, e.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi level atla.
Amca ben de level atlayayım lan.
Level atlayınca böyle silahlar açılıyor.
Amca ben de level atlayayım. Vallahi dur.
Allah.
Allah dedim.
Ya ta sen aha vurdu. Arkadaşlar böyle laglar olabiliyor.
Ne lan?
Mesela arkadaşlar buradan silaha basıyorsunuz.
Aha ben de level atladım ha.
Bir dur. Arkadaşlar ee, buradan S M G. Arkadaşlar ben bunların hepsini açmıştım Taha'da. Bu teklileri, teklinin diğerini açamamıştım.
Deagle'ı.
Ondan sonra buradan arkadaşlar ee, en baştakini açmıştım. Altındakini açamadım. Onun altındakini açtım keleşi. Onun altındakini de açtım.
Ben de keleş açayım.
E, faması. Onun altında bir tane daha var arkadaşlar. Onu da açtım. Diğerlerini açamadım. Yani Taha da öyle. Aynı. Taha ben başlayınca ne, nedense görünmez oluyorum. Acaba oyunu değiştirirler mi lan biraz biraz? Bak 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 bak. Orada ne yapıyor? Şimdi ondan sonra vurunca da hadi gel taramalı gelelim. Aksiyon.
Hadi sen taramalı gel. Ben de Bugatti lan silah seçeceğim.
Bugatti?
Ne Bugatti'si?
Bugatti dedin oğlum. Neyse geç. Gelmek var.
Dur lan. Oğlum dur.
Al şuradan taramalı ya.
Taramalı değil, tekliyle geleceğim.
Hayır, taramalı al. Nereye tarıyorsun? Aha arkamdaymış. Pezo. Gel lan buraya. Ho.
Makro.
Arkadaşlar teklinin e, mermisi sınırsız.
Makro.
Yani.
Makro.
Ho.
Makro.
<laughs> Allah. Arkadaşlar diğerki bölüm Burak'la Taha bir olacak. Allahu Ekber. Lan mermi bitti.
On canım kaldı olsun.
Ye yeni ölüyordun koçum. Ne dur la dur, silah sıcak ha. Arkadaşlar şimdi bu silah aldım. Diğer elde diğer silah alacağım. Çatış.
Ben bunlar da hiç iyi değilim ya.
La. Oğlum sen lagırsın lan. Işınlanıyor.
<laughs>
Benim bir silahım vardı var ya.
Bak şimdi sana öyle bir pusu kurdum ki akıllara zarar.
Hangi akla?
Arkadaşlar bir round e, on dakikalık. Aha.
Zıpt. Ana.
yedi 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 sniper mı aldın?
Allah dedim.
Geliyor mu lan? Öldüremeyeceğim lan.
Lagır.
Hadi hadi hadi. Evet. E, anam ulan ölüyordu ya.
Zıpt.
Evet, otuz saniye kaldı.
Dur lan, level atlatamamıştım.
Sniper. Anam sniper'ı almadı. Arkadaşlar böyle silahlara uzunca biraz biraz basmanız lazım, yoksa bazen alamıyor, almıyor, almıyor yani olduğu gibi.
Allah dedim. Ben tek.
Ta çık ortaya, çık çık ortaya çık.
Allah. Oğlum benim hep çete esasımı yazıyor lan.
Of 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 of.
Vallahi bunu bile bile yazmıyor.
Telefon ölmüş, arkasından okuyan yok. Doğru yani. A, ta bu videoyu burada bitirelim olmazsa. Ama öncelikle nasıl bir bağlandığımızı gösterelim. Şimdi ben buradan çıkayım. Sen de çık.
Level atladım. Oo.
Arkadaşlar. Şimdi play with friends. Ee, arkadaşınızla oynamak istiyorsanız onu seçin. Yoksa find a game. Arkadaşlar yok normal oynamak istiyorsanız find a game'i seçin arkadaşlar. Normal başkalarıyla oynamak istiyorsanız.
Param yok.
Arkadaşlar arkadaşlarla oynamak için buradan arkadaşlar seçiyorsunuz. Sniper düellosunda e, sniper'la bir adam vurdukça doluyor arkadaşlar sniper'ınızın seviyesi.
En sevdiğim map geldi.
S- e, seviye doldukça da yeni sniper'lara atlıyorsunuz arkadaşlar. E, Army Face, bu da arkadaşlar silah yarışı gibi bir şey. Bu da e, Capture the Flag, bayrak kapmaca arkadaşlar. Bayrağı alıp kendi bölgenize götürmeye çalışıyorsunuz. Bu da arkadaşlar Team Deathmatch. O da normal yani bizim oynadığımız gibi team oyunu. Arkadaşlar Team Deathmatch diyelim biz. Buradan arkadaşlar oluyor da bir dakika, ben bir hata yaptım ama nerede? Evet arkadaşlar, burada hata yaptım. Ee, ben burayı herhalde üsttekine bastım ben. Arkadaşlar e, kim kurmak istiyorsa alttakine bir şifre yazacak. Bak benim adım Faruk ve ben Faruk yazdım. Kardeşim de öyle e, join the game'e Faruk yazarak girdi. E, kuracağınız yere kendi e, bir e, sözcük yazmanız lazım. Girecek arkadaşlarınız da join, e, join the game'e e, o Sözcüğü yazıp yanındaki şeye basmalara lazım arkadaşlar. Bu Public Game'de onu bilmiyorum arkadaşlar. Yeni gelen bir şey yani. Oyun güncellenmiş. Burada da arkadaşlar şeyleri gösteriyor zaten. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Hepinizi seviyoruz. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olun. Ee, ve bye bye.
Bay bay.